Hepinize merhabalar, ben S306 serverından exsembol. Kusura bakmayın, uzun süredir video atamıyordum, oyunu bırakmıştım. Yaklaşık olarak 2 ay veya 2,5 aya yakın bir bırakmam oldu oyunla. Soğumuştum, bazı sebeplerden dolayı video çekemiyordum ve oyuna ara vermek istedim. Bunu serverımdaki herkese de söyledim. Anlayışla karşıladılar bazı sebeplerden dolayı. Tekrardan oyuna döndük. Tekrardan eski gücüme ulaşmaya çalışıyorum ve tüm itemleri dağıtmıştım. İttifak derebeyimizi Berkan'a vermiştim. O da video çekiyor zaten, biliyorsunuzdur belki. Tekrardan dönmek istedim ve gücüm yaklaşık olarak 270-240 milyon civarı bir şeydi. Tekrardan çarı topladık. Sağ olsun tüm ittifakımdaki herkes, öncelikle Cafer abi, Mehmet abi, Berkan, Gece Güneşi, Trakyalı, Poseidon'a tekrardan teşekkür ederim. Bayağı destekleri oldu. Bugün de sizlere çardaki eksikliklerle alakalı bilgiler vereceğim ve çarda bazı şeyler göstereceğim sizlere. Yani şöyle bir yer açılmış. Burasıyla alakalı birkaç takım bilgi vereyim size. Yani şu mesela üstüne tak diyor ama gücümü düşürüyor. Göstereyim size. Şu şekilde. Bilgi direnişi olduğu için bunda ekstradan güç veriyor. Fark ettiyseniz eğer. Yani 500K'ya yakın bir güç eksikliği yapıyor bunda. Ama sihirli değeri bunun 8002, bunun 6702. Yani sihirli değer daha önemli burada. Bunu keşfettim. Ama güç bakımından, yani benim gücüm biraz düşük olduğu için serverındaki ve diğer kamptaki insanlar için bu şekilde kullanıyorum ben. Bilginiz olsun. Bunu fark ettim. Onun dışında çara bazı itemler takacağız. Ekstradan güç kasmam için. Onları göstereyim sizlere. Sağ olsun Mehmet abi, Berkan ve Cafer abi sayesinde bazı itemler verdiler. Onları takacağız sizlerle birlikte. Bunları tek tek çıkartayım ben. Bunlar da zaten geçmişte benim biriktirdiğim şeyler. Biriktiriyorduk devamlı. Sizler ne yapıyorsunuz? Keyifleriniz yerinde mi? Oyuna devam ediyor musunuz? Tekrardan bu arada ben bir başlangıç yapacağım. Umarım kazasız belasız YouTube'a döneriz. Herhangi bir sıkıntımız çıkmaz. Bayağı da şey biriktirmişim. En azından dönüşüm güzel olsun. Videomuz güzel çıksın diye.
O şekilde Paşa Vencer'la alakalı çok eksiğimiz var çünkü 2 aylık bir süre bıraktık. Bazı şeyleri tamamlamakta biraz güçlük çektik tabii ki ama umarım eski halimize tekrardan döneriz. Bayağı da şey biriktirmişiz. Tamamdır sanırım. Keyifleriniz yerindedir umarım. Şimdi şöyle yapalım. İlk bineklerden başlayalım. Daha doğrusu şöyle yapalım. Gücümüzü şuraya bir yazalım. 535, 187, 308. Şuraya yazdık gücümüzü. Bineklerden başlayalım. Savaşlar egemeni 1 milyon güç verdi. Hızlı ve şiddetli 278K güç verdi. Demir yiyen 279K güç verdi. Burası bu şekilde. Binek haplarını ben buraya yedirmeyi düşünüyorum ama videonun sonuna doğru bakarız o konuda. Şunları açalım. Bayağı kasacak. Çünkü fazla biriktirmişiz. Sormak istediğiniz şeyler varsa öğrenip anlatabilirim. Bilmediğim yerler varsa siz eksiklerimi tamamlarsanız çok sevinirim. Sadece hayvanın geliştirme haplarında 1 milyona yakın bir güç aldık. Hatta 1.2 milyon falan. Şimdi asıl konumuza gelelim. Dönüş şeyinde bize seçmeli binek verdi. Ben buradan buff etkisi mi alayım diye düşünüyorum. Yani şöyle göstereyim size. Bunu siz yanıtlarsanız diğer videoda yapalım. Şöyle şekillerden kutsal askere gelelim.
Pranga değil, pardon. Şöyle takımdan. Öfkeli canavara bayılıyorum. Yani takacağım bir binek. Burada takım etkisini tamamlayamıyorum. Çünkü kanatlı canavar ve kutsal kurt yok bende. Ama burada alev öncüsü eksik, sadece beşli takımı tamamlayabiliyorum. Sizce hangisini alayım? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Teşekkürler. Lammun'u etkinleştireceğiz sizle birlikte. Lammun 7.6 milyon bir güç verdi. Burada prangası varmış. Onu etkinleştirelim. Buradan da 72K bir güç aldık. Kutsal ruha gelelim. Kutsal balık. Bu da yaklaşık olarak 6 milyon falan bekliyorum. 6.8 verdi bu da. Güzel. Buradan da bir 70K falan alacağız sanırım. Aynen. Bunları da hallettik. Süslere gelelim. Bu arada burada size şöyle bir şey diyeceğim. Bazı arkadaşlar bilmiyor sanırım. Burada genel bakışa tıkladığınızda elbise ayrıştır diye bir bölüm çıkıyor. Haberiniz olsun. Şu an benimki 61'e ulaşmış. Burası 100 level olduğu zaman, eğer buradaki 100 yıldız olduğu zaman burada elbise ayrıştır diye bir bölüm çıkacak. Buradan daha fazla SG ve mesela bir tane ayrıştırdığınız zaman sanırım ya 1 level ya 10 level veriyor. Aklınızda olsun. Bilmiyorsunuz diye söylüyorum. Bayağı güç kastık sanırım. Tüylere gelelim. Bineklerde hangisini almamı önerirsiniz? Umarım sizin de güzel görüşlerinizle güzel bir binek alırız. Ama buff mı önemli yoksa şekil mi önemli bilmiyorum, kararsız kaldım. Sizlere danışmak istedim onu.
535 milyonluk. Şu anda 557 milyon olduk. Canavarları göstereyim. Canavarlar biliyorsunuz 3 tane veya 4 tane canavarım pembeydi full. Şu an 2 tanesi pembe. Şu an toplamaya çalışıyorum. Tekrardan eski haline. Bu şekilde şu anda. Yıldız izleri, onların da hepsini giderken vermiştim. Onlar da bu şekilde şu anda bayağı topladık. Sağ olsunlar, bayağı destek oldular. Orası da bu şekilde. Başka yapmadığımız ne var? Mühürler şu anda 20. 21'e geçeceğiz. 21'e geçerken level'ım yetmediği için şu anda geçmiyorum. Çünkü pembe yapacağımız için orayla da ilgili çok güzel bir tüyo vereceğim. Eğer bilmiyorsanız bunların haplarını basalım. Kutsallarını. Tekrardan ittifakımdaki herkese, Mehmet abiye, Cafer abiye ve diğer yardımcı olan herkese tekrardan teşekkür ederim. Bu arada. Şimdi bineklerde buff almaya başlayalım. 9 derecelere pek basmak istemiyorum açıkçası. Her 3 ve 2 level'da buff alıyoruz ekstradan. Şöyle şuradan 5'e çekelim. Bunu da 5'e çekelim. Yetişir mi? Yetişti. Bu da 3'e gider sanırım. Gitmedi. Yapacak bir şey yok. 559 milyon olduk şu anda. Ekstradan farklı ne yapabiliriz? İzlerimi göstereyim. 510 level'ı bekliyorum bu arada ben. Şeyleri takmamışız, ünvanları. Olduğu için bunlar gözükmedi sanırım.
Başka var mı? Aa, şurada şeyler vardı sanırım. Onlara bakalım. Sadece şuna basabiliyoruz. Yıldız. Onu da yıldızını atalım sizle birlikte. Şu anda gücümüz 694 milyona ulaştı. Toplamı. Ne kadar bir güç kasmışız ona da bakalım sizle birlikte. 559, 560 desek yaklaşık olarak 26 milyon bir güç kastık sizle birlikte. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız ve benimle ilgili çekmek istediğim videolar ya da çar tanıtımı isterseniz tekrardan çarınızı tanıtabilirim. Bunları yorum olarak yazarsanız ya da Discord adresi kuracağız yakın zamanda, tekrardan Discord'dan ulaşırsanız tekrardan çarı tanıtımlarını ve istek videolarınız varsa onlarla alakalı videoları çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.